Sitenize manuel olarak üye eklemek için Üyeler bölümünden Üye ekle butonuna basıyoruz. Açılan sayfa üzerinde kayıt edeceğimiz cari tipini kayıt tipi alanından üye, bayi ya da toptancı olarak seçebiliriz. Kayıt edeceğimiz carinin e-mailini, şifresini, adını ve soyadını yazmamız gerekmekte. Cari kayıt tipimiz bayi ise firma adı, vergi dairesi, vergi numarası yazılması gereken zorunlu alanlardır. Carinizin ülke, şehir, ilçe bilgileri girilmelidir. Carinize özel bir fiyat tanımı yapmak istiyorsanız, ancak fiyat no alanından hangi fiyatı kullanmak istiyorsanız seçebilirsiniz. Carinize özel bir indirim tanımlamak istiyorsanız indirim alanından yüzde kaç indirim uygulanacak ise bu alana yazılabilir. Carinize özel kargo firması ve satış temsilcisi atama işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Carinizle ilgili gerekli bilgiler doldurulduktan sonra kaydet butonuna basmamız yeterlidir. Kayıt edilen carileri üye listesi alanından listeleyebilirsiniz.